Ay ya, bu kokuyu iletebilmem lazım size. İçi dolgulu külahlar deniyorum. Bu neliymiş? Bu sütlü çikolatalıymış. Bu içi bisküvili. Ha, bisküvili beyaz çikolatalıymış. Wow. Bu tuzlu karamel. Ya şimdi bak, ben karamel seviyorum da tuzlu karamel pek sevemiyorum. Bunların içerikleri sağlıklı değil. İçeriklerine değinmiyorum. Açıkçası beklentim en çok şunda yüksek. Neyle başlasam ilk? Ya şu tuzlu karamelle başlayayım da kurtulayım ya. Ben bu arada bu tarz kornet de ilk defa deneyeceğim. Bunların sanırım böyle buzlukta satılanları da var. Ben normal reyondan aldım. Of. Ay çok güzel koktu. Uy, çikolata çikolata çikolata. Ay çok güzel koktu. Hani böyle tam külahın ucu kalır ya. Gerçekten tam olarak onu yapmışlar. Aferin, çok mantıklı. Ay ya of, bu kokuyu iletebilmem lazım size. Ay çok güzel. <laughs> Çikolata aşığı, ben bunu çok sevdim. Hmm, wow. Neden? Şimdi tuzlu karamel diyordu ama aferin tuz tadı gelmiyor. Yani sadece yazmışlar. Vaat ettiğini sunmamış. Tuzlu karamel beklentisi olanlar çok böyle sevinemeyebilir. Ya da böyle çok eser miktarda tuz var. Benim için bu okey. Muazzam. Çok iyi. Keşke sağlıklı olsa. Çok beğendim. Bayağı beğendim. Fikir muazzam. Tat çok başarılı. Dolu dolu ya içi. Yani bir dakika, şunun doluluğunu göstermem lazım. Allah aşkına şu doluluğa bakın. Buna kaç verdim? Buna bir sekiz buçuk. dokuz mu versem? sekiz buçuk vereyim ya. Dur ya, daha ilk başladım. Bismillah yani. Bu kadar beklenti hemen yükseltilmez ki. Sütlü çikolataya geçiyorum. Diğerinde bir espri vardı. Bakalım bunda tat nasıl? Yine buram buram koktu. Gel bakalım. Bunu biraz içini daha göstereyim. Fikir çok iyi ya. Keşke ben yapsaydım. <laughs> Şöyle güzel ama bu basit. Yani sadece sütlü çikolata ve külah. Çikolatası çok mu wow? Hayır. Çok aşırı kaliteli değil. Karamelde daha iyi hissettim. Bu da ama kötü değil. Bir de içindeki çikolata şey böyle ganaj gibi yani bir tık böyle akışkanımsı. O da güzel olmuş. Buna da bir yedi veriyorum ya. Yine kötü değil, yenir yani. Ve geçtim beklentimin en çok olduğu buna. Ay. Ya ben tatlıları tuzlulardan daha çok seviyorum. Tatlının her türlüsünü seviyorum. Şerbetli olsun, çikolatalı olsun, sütlü olsun. Ama sen açıl. Bak şimdi en beklentim bunda yüksek ya. Bu da en zor açılan. Zannediyor ki yiyemeyeceğim. Tabii ki yiyeceğim. Benim bunu yememe ihtimalim yok. Açtım. Zor elde ettim ama bakalım değecek mi? Üf, çok güzel koktu ya. Allah'ım yarabbim, çok tatlılar. Ya şunlara bakın. Şunlara bakın. Çok yükseldim. Hemen geçiyorum tadıma. Hmm. Bu da güzel. Yani hafiften böyle kivi içerisindeki hani şu krema vardır ya. Hafiften onun böyle tadı geliyor gibi. Ama kıvamı daha yoğun. O yüzden daha başarılı bence. Ama o tadı çok mu baskın? Hayır. Külah zaten bunun şey olduğu için, koyu külah olduğu için hani o birazcık bisküvi yeme hissiyatı da veriyor. Yok ya, karamel bence en güzeliydi. Buna kaç veriyorum? Bu sütlü çikolatayla benim için aynı ya. yedi. Aa, karamel muazzam ama yani.